Kürt halkına, Kürt devrimcilerine gerçekten bir güven vermiş olsaydı, bugün Türkiye Kürdistan'ında, özellikle oradan bahsetmek istiyorum, ayrı örgütlenme gereği ortaya çıkmazdı. Çünkü yıllar yılı Kürt devrimcileri birlikte örgütlenmeden yana tavır takındılar. Fakat Türk solu bu meseleye hep pederşahi bir tarzda tepeden baktı. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Sorun sadece Kürt sorunu değil, sınıfsal bir sorun. Yani Kürt sorununun esas çözümü sınıfsal açıdan bakıldığı zaman çözülebilir. Yine <clears throat> yani bütün ülkelerin Kürtleri birleşin sloganı milli kurtuluş açısından evet. Tabii özellikle Suriye, Türkiye, İran ve Irak'taki Kürtlerin ulusal kurtuluş mücadelesinde şeyleri gereklidir, dayanışmaları gereklidir. Bu yapılmalıdır da. Ancak ben Kürt orijinli bir insan olarak Kürt, Türk ve diğer halkların özellikle Türkiye'de ilk başta önümüzdeki görev olarak ortak mücadelelerinden yanayım. Ortak mücadele vermelerinden yanayım. Ancak bu ortak mücadelenin zaferi izlenecek siyasetin doğruluğuna bağlı. Eğer yanlış bir siyaset izlendiği zaman hiç kimse seninle gel birleşelim, birlikte örgütlenelim diye yola çıkmaz. Yani pratikte Kürt halkının gerek ulusal gerek kültürel haklarını korumak, onun siyasi bağımsızlığının garantisini bizzat kendi pratik faaliyetin içerisinde vermek. Yani diyelim ki bir parti kuruldu, bu parti sadece yani Türk Devrimci Partisi, Türkiye Komünist Partisi gibi bir şey değil. Yani böyle bir parti, yani devrime gidecek bir parti, Kürt, Türk, Ermeni, Rum ne kadar azınlıktan halk varsa sınıf temeline bağlı olarak onların kurtuluşunu örgütleyen bir şey olmalıdır ki ve pratik faaliyet içerisinde bunun inandırıcı örneklerini göstermelidir ki halk seninle birlikte yürüsün. Şu noktaya kesinlikle inanıyorum. <clears throat> Sadece Kürt halkının bağımsızlığı sorunu değil. Eğer ezilen sınıfların gerçekten bağımsızlığı, ezilen sınıfların kendi siyasi iktidarlarını kurmaları sorunu çözülmeden yeryüzünde barışın yaşaması, uzun ömürlü olması mümkün değil. Bana göre yenilginin esas nedeni devrimi gerçekleştirecek siyasi, ideolojik ve örgütsel olgunluğun hayata geçirilememiş olması. Esas şey bu. Bu yenilginin zafere dönüştürülmesinin temel koşulu da bence Hatalarımıza cesaretle eğilebilmek. Benim inancım o ki önümüzdeki yıllar halkın umduğunu bulamamasının getirdiği kendiliğinden bunalımlara, kendiliğinden patlamalara, kendiliğinden tepkilere şey yapacaktır, yol açacaktır. Ancak bu kendiliğindenlik gerçekten devrimci bir tarzda örgütlenemezse yenilgi yine kaçınılmazdır. Özetle şunu söylersek, silah zoruyla kurulan
Après avoir débuté comme écrivain, Yılmaz Güney va donc s'affirmer en qualité d'acteur, mais un acteur qui, par son travail de scénariste, imposera auprès du public.